Bence bu hileli.
Hayır hayır, çok daha fazlası.
Kim buna layıksa o güce sahiptir. Hadi oradan amına koyayım, hileli işte.
Peki o zaman gel kendin dene.
Eğlenceli olacak.
Zor bir hafta geçirdin. Kaldıramazsan seni suçlayamayız.
Umarım sorun yaşamayacağım. Lan seni kaldırmak gerçekten kolay değilmiş.
Ne oldu yarram, kolay mıymış?
Tamam. Gel sen de amına koyayım o zaman.
Dürüst bir mücadeleden kaçacak değilim. Sonuçta fizik işi. Kaldırırsam Asgard'a hükmedeceğim değil mi?
Kaldırırsan niye olmasın?
Kanunları tek tek yeniden yazacağım. Hemen dönerim.
İyice çekiyor musun?
Benim ekipten misin?
Göster kendini, hadi çek.
Ne oldu?
Hadi kaptan.
<laughs> Yazık oldu. <laughs>
Herkese anlattım mı amına koyayım ya?
Parmak izi okuyucusu var değil mi? Güvenlik şifresi gibi. Sadece Thor'un parmak iziyle çalışıyor. Bence işin aslı böyle olmalı.
Evet, bu çok çok ilginç bir teori. Ama daha basiti var. Siz layık değilsiniz.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın, yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın, adın bensiz buralarda etkisiz eleman, sıfır aldın yavrum.